Yedi kurşunla öldürülen Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun son sözleri yürek dağladı, lütfen beni kurtarın. Geçtiğimiz sene ünlü sunucu Ece Erken ile evlenen avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu, dün gece uğradığı silahlı saldırıda öldürüldü. Ece Erken'in yakın dostu Bircan Bali ise Söylemezsem Olmaz programında Mahmutyazıcıoğlu'nun son sözlerinin, lütfen beni kurtarın, olduğunu söyledi. Beşiktaş eski yöneticisi ve sunucu Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu gece saatlerinde Bakırköy'de bir balıkçı restoranında kimliği belirsiz kişilerce silahlı saldırıya uğradı. Saldırı sonrası hastaneye kaldırılan Şafak Mahmutyazıcıoğlu yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Uzun yıllar Ece Erken'le program sunan Bircan Bali ise Söylemezsem Olmaz programının canlı yayınında olayın bilinmeyenlerini anlattı. Canlı yayında gözyaşlarına boğulan Bircan Bali, kıymetli abim, vücuduna yedi kurşun isabet edecek şekilde vuruldu. Hastanede kan kaybından dolayı öldü. Ece ile inanılmaz bir ilişkisi vardı. Önce şoföre sıkmışlar, sonra Şafak abiye. Hastane olay yerine çok yakın. Saatlerdir Ece'den haber alamıyoruz. Gece hastaneye gitmiş. Hastanın öldüğünü duyduğu an onu göndermişler. O saatten itibaren Ece'ye kimse ulaşamıyor, şeklinde konuştu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.